Merhabalar. Acaba yan mı tutsaydım lan kamerayı? Neyse. Merhabalar. Kim lan bu Bilgen videosu? <laughs> Kim lan bu Bilgen videosuna hoş geldin. Kendim hakkında sorulan soruları cevaplayacağım. Çünkü neden? Aslında ben bunu 40 abone özel yapacaktım. Yani 940. YouTube sağ olsun şeyleri çekince aboneleri ben de işte dönüş için ne uzatıyorum. Sorulara bakayım bir saniye. Soru bakacak şeyim olmadığı için hani arada kesik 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 olacak. Onun için de kusura bakmayın. Eğer üç dilek hakkın olsa ne seçerdin? Ne seçerdin? Evet, din. Uzaktan bakıyorum. Eğer üç dilek hakkım olsaydı bir anime evrenine gitmek isterdim. İki, bir sürü Japonya'ya gitmek isterdim. Üçüncü ise bir sonsuza kadar para isterdim. Her gün böyle bir milyon, bir 100.000 gelecek. Gideceğim onu da Japonya'da gezeceğim. Ramen yiyeceğim işte dilek hakkı var ya. Japonya'ya gideceğim, ramen yiyeceğim, mangal yiyeceğim. Anime evreni o ayrı dilek olduğu için. Neyse. Her an kesilebilir, onun için de kusura bakmayın tekrar. Kaç yaşındasın? 12. Savunduğun hakların nelerdir? Yaşama. Bir kısa söyleyeceğim, oradan anlarsınız artık. Yaşama. Ekonomiden memnun musun? Değilim. Nerede yaşamayı planlıyorsun? Japonya'da. Hangi ülkede, şehirde yaşamayı planlıyorsun? Japonya'da. Hayalindeki meslek nedir? Dublajcı. Dur, soruları okumaya devam ki. Yani onu söyledik. Hangi liseye gideceksin? Gidiyorsun. Liseye gitmiyorum. Hangi liseye gideceğimi de bilmiyorum. Favori dizi veya filmin ne? Bir düşün.
Neyse. Favori anime sayılır mı? Anime... Tıkandım bir saniye ya. Benim en sevdiğim dizi film neydi? En sevdiğim film neydi benim? En sevdiğim filmi unuttum. En sevdiğim filmi unuttum. Ha, Suzume Tojimari. Yani ne yapalım, anime işte. Animeden başka bir şey bilmiyoruz sanırım. Dizi ise Demon Slayer. Bunları cevaplamış mıydık lan? Kaç yaşındasın? 12 dedik ya. En çok gitmek istediğin ülke Japonya. En çok cosplay'ini yapmak istediğin şahıs. Bir sürü var ama Muichiro'nunkini yapmak isterdim. Ama tabii Genya'nkini de yapmak isterdim. Gojo'nun da, Yuji'nin, Geto'nun da yapmayı isterdim. Neyse, bu böyle gider. 26 karakterim Muichiro. Fav Creepypasta karakterin. Creepypasta'yı bilmeyenler için hani böyle Slender, çok Slenderman diyeceğimi zannediyorum ama hayır, Slenderman'i sevmiyorum. Bununla alakalı kötü bir anım da var hatta. Creepypasta'nın ne olduğunu bilmeyenler için Creepypasta bu Slenderman'in, Smile Dog gibi karakterlerin olduğu, aslında orada oluştuğu yer. Ama benim fav Creepypasta <laughs> karakterim Jeff the Killer. Onu çok seviyorum. Adamım. <laughs> Zaten anlarsınız. Fav kitabın. Manga var ya. <laughs> Sayılır mı? Anne koçari koçari. Death Note'un 8. cilt. Bende olan o. Hayır hayır, bir saniye. No, no nokta 26. No nokta 26. En istediğin eşya. En istediğim eşyayı bir düşüneyim. Maşallah çok zor da yazıldığı için.
En istediğin mi? En sevdiğin mi? Ha, en istediğin. Anne koçare koçare. Elektro gitar. En sevdiğin oyun Valorant. Tamam, o şeylere de bakalım. Diğer sorulara bak. Ay. Nerelisin? Maden. <laughs> Hiç söylemek istiyorum ama madenliyim. Hangi mesleği kazanmak istiyorsun? Dublaj işi benim hayalimdeki meslek ama yazılım mühendisi. Dur bir saniye, bir sorular biraz daha var. Hani hocam hani. Heh. Neyse, kaç anime izledim ve aralarından en sevdiğim hangisi? Aralarından en sevdiğim Demon Slayer falan. Öylelere bakın. Yani birçok anime izledim. Bilindik animeleri saymak isterdim ama şu an beynim yana. <clears throat> Neyse. Kaçıncı sınıfta okuyorsun ve gelecekte olmak istediğin... Ya şu meslek konusuna <laughs> girmeyelim hocam. Olmak istediğim meslek dublajcı, 6. sınıfta okuyorum. Kakegurui <laughs> umarım doğru okuyorumdur. Kakegurui'yi hiç izledin mi? İzlemediysen izle. Evet izledim, çok güzel bir anime. Jamba. Dur. Jamba'ydı değil mi o kızın adı? Karayu Jamba herhalde. Ben de biraz hafızı kötü de neden Alastor başka karakter değil. Yani sadece Alastor'da değil ya. Şeyde var, Lucifer'da var. Da. Alastor ve Lucifer benim bebeğim. Zaten ana kilit ekranda Alastor, ana ekranda ise Lucifer var. Yani Bambi ve Lucy. Lucy. Her neyse. İşte sorulan sorular bunlar da, gelin birazcık da sohbet edelim.
Şimdi beni tanımayanlar için ben Bilgen. Zaten kapak fotoğrafında da anlarsınız adımı. Adım Bilgen. 12 yaşındayım. 6. sınıfa gidiyorum. 7'ye geçeceğim, onu da söyleyeyim. 7. sınıfa geçeceğim. Yazdan sonra. Doğum günüm 12 Eylül. 2014 doğumluyum aslında ama ben yıldan da alıyorum. Hani bana göre teknik olarak ben 12 yaşındayım. Bu yıl soran çoğu kişi bunu duyuyor. Kusura bakmayın. Eğer isterseniz anılarla, yani video fikrini birinden aldım. İşte bu videonun altına yorumlu bir tane anınız varsa yazarsınız. Ben de ondan bir tane isterseniz seri yapabilirim. Kendinize iyi bakın. Yani biraz sohbet edelim. Kendimden bahsettim. Yani okulum biraz zor işliyor. Ortalamam 83 700 bilmem kaçtı işte karne. Çok boş, çok boş yapıyorum değil mi? Sırf soruyu uzatmak için. Bir düşüneyim. Sohbet. Hani canlı yayında da değiliz ki nasıl sohbet edeyim? Neyse. Neyse. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir saniye dur, kapanış şöyle mi oldu? Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Olmadı. Olmadı bir saniye. Işık açıldı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.